Ha yok. O buraya gelecek. <laughs> Gerek yok ya, şirketten araba verdiler zaten. E sen ne yaptın? Gittin mi görüşmeye? Anladım.
Thank you.
Ha anladım. Hadi öptüm. Bye bye.
Thanks.
Thank you.
Mister Allen?
Yeah, that's me.
Hi, I'm Mine.
Hi, Mine. Uh, Michael. Yeah. Um, sorry, we got stuck in traffic. Uh, I tried to call, but uh, your phone was busy.
Sorry.
No, it's okay. Um, let me just check in, and then we can go.
Okay, the car's over there.
Okay, all right.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın, iyi günler.
Evladım ben Çiğdem Apartman'dan geliyorum da.
Çok güzel.
Siz doğal gaz aleti satıyormuşsunuz.
Ah, satmıyoruz. Bu belediyenin bir hizmeti. Eğer isterseniz parasını veriyorsunuz, vanaya takıyoruz. Yüzde otuza varan tasarruf sağlıyor bu alet.
Ha, bizim sokağa da gelecek misiniz evladım?
Neydi sizin sokak?
Menekşe Sokak yavrum.
Minik, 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 minik. Minik. Ha tamam. Bir iki güne gelir arkadaşlar.
Tamam çocuğum, sağ ol.
Sağ olun. İyi günler efendim. İyi günler.
Leman Hanım nasıl?
Ha, İyi. Ee, biliyorsunuz sezon kapandı. Dinleniyor şimdi. Size de selamları var.
Sağ olsun. Epeydir görüşemedik. Sen de selamlarımı ilet kendisine. Neyse Denizciğim, lafı fazla uzatmayacağım. Annen telefon edip rica edince kıramadım. Çok değer veririm kendisine. Fakat seninle açık konuşacağım. Şimdi biz senin yaşındaki arkadaşları iki türlü işe alıyoruz. Ya mezun olup geliyorlar, burada işi öğreniyorlar, pişiyorlar. Ya da daha önceden iş tecrübeleri oluyor. Mezun olmasalar da çalışma hayatını bildikleri için girer girmez katkı sağlamaya başlıyorlar.
Ama bende ikisi de yok.
Şimdi bakıyorum, reji asistanlığı, reklam filan bayağı bir tecrüben var. Fakat bizim tarz işlerde değil. Reklamdı, sinemaydı. Bunlarda devam etsen.
Benim e, uzun bir süre burada kalmam gerekiyor da... Neyse ben <laughs> görüşme için teşekkür ederim. Ee, iyi günler.
Leman Hanım'a saygılar.
İletirim.
So, where do you want to go first, Mister Allen?
Michael.
Okay, Michael.
Oh, I don't know. Where do you want to go?
Excuse me?
Well, this is my only day off, so I have to make good use of it.
Okay, I got you.
Besides, you're the guide. I wasn't expecting someone like you, though.
Sorry, did I do something wrong?
No, that's not it. It's just usually they send me someone sulky. That's why I was surprised when I saw you.
Well, actually, I was surprised when I saw you too.
Yeah? Why is that?
Because whenever they send me someone to guide, they usually send me someone sulky. <laughs> I'm just kidding. But I was really surprised when I saw you. I was waiting for someone old and grumpy.
Oh, I'll be old and grumpy one day, but you'll have to wait thirty years for that.
Denizciğim bak kim geldi.
Aa, hoş geldiniz Semra teyze.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız? Arda nasıl?
Gayet iyi.
Yakında evleniyormuş.
Aa, öyle mi? Tanıyor muyuz kimle?
Tanımazsın güzelim. Laf aramızda tanıma zaten. Felaket bir şey. Hiçbir şeyi beğenmiyor. Onun osu eksik, bunun busu eksik. Geçen gün de oteli beğenmedi. Ben burada evlenmem dedi, çıktı işin içinden.
E ne olacak peki? Nerede yapacaksınız düğünü?
İptal edeceğiz mecburen. Bu saatten sonra nereden yer bulacağız Leman'cığım? Sizin otelde yapalım dedim ama annen on beş güne anca hazırlanırız deyince.
Ha, ne zaman düğün?
Haftaya cuma.
Hiç üzme sen kendini Semracığım. Ben başka yerlerle konuşurum. Yani nasılsa hepsi arkadaşım, mutlaka bir yer ayarlarız.
Ayarlarız da onu da beğenmezse ne yapacağız?
<laughs> Artık o kadarını bilemeyeceğim.
Ben kalkayım artık.
Tamam.
Senden haber bekliyorum, tamam mı?
Tamam canım.
Hoşça kalın. Arda'ya selamlar.
Sağ ol canım. Görüşürüz Denizciğim.
Görüşürüz.
Çok selamlar.
Sağ ol canım.
Aslı abla geldi mi?
Efendim? Ee, Necati abin gelemedi. Ama niye gelemedi biliyor musun?
Antrenmanda mı?
Hayır. Futbolcu değil ki onun antrenmanı olsun. Onun işi gücü insanları dolandırmak. Hatta bugüne kadar bin tane insan dolandırmıştır. Ama hata bende.
Aslı abla.
Senin gibi meleğin yanına gittim, o aşağılık adamı tuttum.
Aslı abla. Aslı abla.
Efendim?
Antrenmanda mı Necati abi?
Evet canım, antrenmanda. Ee, şimdi maç günü çok yaklaştığı için hocası izin vermemiş. Maçtan sonra artık geleceğim dedi. Benim için çok öp dedi.
Üzülme, işi bitince gelir nasıl olsa.
Süleyman abi gel otur abi sen şöyle. Burada bekle beni tamam mı? Ben hemen geliyorum. Sakın kıpırdama.
Her gün çiçekle mi geleceksin artık hastaneye?
İstiyorsan gelmem, kuryeyle gönderirim.
Hayır, alışık değilim de onun için. Yapma Güven, gören olacak.
Merhaba.
Aa, ne haber Aslı?
İyiyim. Sen ne zaman geldin Güven?
Oldu biraz.
Hı. Ya ben kendime tost alacağım. Sedacığım sen de ister misin?
Yok canım, sağ ol.
Sana zaten sormuyorum. Hemen geliyorum. Ya şunu bir koysanız oraya.
O da mı lazım abi?
Yok, bir şey soracaktım ben. Eşref diye biri kalıyor mu burada?
Yok abi.
Hadi ya.
Abi, Samet abi yok. Abi, Samet abi gitti diyorum. Duymuyor musun?
Samet kim oluyor?
Niye soruyorsun?
Ne demek niye soruyorsun ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.